Yüzlerce insan ölürken yatağının başucunda durmuş, onların ölüm anını tanıklık etmiş bir rahibin sözleri. Bakın şimdi. İnsanlar son nefeslerini verirken belki binlerce insanın yatağının başında bulundum. İnsanların son anlarında söyledikleri sözler oldukça önemlidir. Şakaları yoktur. İnsanlar ölürken son sözlerinde ciddidirler. Hiçbiri şunu söylemedi. Rahip Bey, bana ödüllerimi getirin. Onlara bir kez daha bakmak istiyorum. Ya da bana diplomalarımı getirin. Onlara son kez görmek istiyorum. Arabamın resmine bakmak istiyorum diyen olmadı. İnsanlar ölürken vakitlerinin kısa olduğunu anladıklarında görmek istedikleri tek şey sevdikleriydi. Anladım ki her şey sevgiyle ilgiliymiş diye devam ediyor. Ya anladım ki şu dünyada bir şey için mücadele ederken, uğraşırken, stres yaparken, dertlenirken, uykularını bölerken, biriyle tartışırken hep gündemimizde olması gereken şöyle bir mesele var. Ya ambulans sirenleri benim için çalarken bu mesele benim aklımda olacak mı? Ahirette mahşer günü bunu tartışacak mıyız? Hayırsa bu kadar emek, gayret ve zamanımıza değmiyorsa onlarla bu kadar uğraşmamıza gerek yok. Ambulans sirenleri bizim için çalarken aklımızda olacak tek şey sevdiklerimiz ve en çok sevdiğimiz, yani Allah. O yüzden sevdiklerinizin ve en çok sevdiğinizin rızasını ihmal etmeyin.